Bakalım gel. Hı. Evet böyle. Merhaba arkadaşlar, biz Ayaz'la kalan yemekleri biriktiriyoruz. Sonra bunları hayvanlara götürüp veriyoruz. Şimdi biraz birikti. Gidip bunları hayvanlarla paylaşacağız. Kediler, köpekler yiyecek değil mi Ayaz?
Gideceğiz bak.
Kime vereceğiz bunları?
Yiyecekler. Bunları avanacı.
Evet, biz bunları sokaktaki hayvanlara vereceğiz. Siz de yemeklerinizin kalanlarını çöpe atmayın. Hepsini dolapta biriktirip sonra onları hayvan arkadaşlarımızla, hayvan dostlarımızla paylaşalım. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Sen bunu taşır mısın? Bana yardım et.
Yiyeceğim.
Teşekkür ederim.
Ha? Güzel ana.
Hadi gidelim.
Güzel.
Havlıyor. Yavaş git, tamam mı Ayaz?
Tamam.
Yavaş ol.
Bu bir avana yedi. Su avana yedi de tavana dokadetmiş.
Evet.
Avana bu oturasına.
E-
Up up tuk sefer.
Evet, hayvanlar çok acıkmış. Bak orada bir tane köpek var. Ona hemen yemek verelim. Bak yemek için yanımıza geliyor. Gel. Pişt. Gel.
Biz, biz gel doğduk gel.
Gel. Gel.
Biz doğduk. Sen
Gel bakalım.
ne bakayım yemek yiyecek misin? Bak sen yemek yiyecek misin? Ay ay ay.
Gel bakalım gel. Hı. Evet, böyle kalan yemeklerimizi, kemikleri veriyoruz.
Ne onu biliyorum. Hadi abi, hadi göbek sen bunu ye göbek. Göbek, göbek sen bunu yiyecek misin?
E, onu başkasına vereceğiz. O bunlardan yesin, tamam mı? Gel biz ona onu götürelim. Başka hayvanlara verelim. Onlar da yesin. Afiyet olsun.
Afiyet olsun göbek. Elini sağlık. Elini sağlık.
Hadi el salla köpeğe Ayaz.
Tamam.
Afiyet olsun de.
Afiyet olsun güzel. Bay bay.
Görüşürüz. Biz başka hayvanlar bulalım.
Hepsi bizi diyor göbek.
Evet, hepsini bitirecek o köpek. Çok acıkmış. Karnı çok acıkmış. Şimdi başka bir tane daha köpek bulalım ya da kedi bulalım bu sefer.
Tamam.
Ne bulalım?
Bir tane daha göbek bulayım lazım.
Tamam, köpek bulalım o zaman.
Bu poşeti çöpe atalım önce Ayaz. Gel. Karşıdan karşıya geçelim hızlıca. Yaşasın.
Yaşasayım.
Hayvanları besliyoruz bugün.
Evet.
Sokakta karnı acıkan bütün hayvanlara biz yemek dağıtıyoruz Ayaz'la.
Biz Murat Murat.
Evet, bunları çöpe atmayacağız. Poşete atacağız çöpe. Onları hayvanlara vereceğiz. Hayvanlar yiyecekler. Şimdi başka hayvan bulalım. Nerede acaba var?
Hayvanlar acaba yemek çok sever.
Evet, hayvanlar yemeği çok severler.
Ben
Biz de hep yemeklerimizi biriktirip Ayaz'la birlikte inip hayvanlara dağıtırız, değil mi Ayaz?
tamam, olur.
Siz de öyle yapın arkadaşlar.
Tamam.
Ayaz gibi biriktirin, hepsini götürün, hayvanlara verin. Değil mi Ayaz? Hayvanlar çok acıkmışlar çünkü sokakta. Başka var mı acaba? İşte bir tane de orada var hav hav. <gasps> Burada çok hav hav var.
Yani bak bir tane daha Allah. Bak çok güzel.
Evet, çok hav hav var. Bak. Başka var mı? Bak burada da var.
Tamam bak bir tane daha. Bak yedi.
Bak burada da uzanmış. Buna da verelim mi?
Bir de bak bir tane daha göbek.
Hadi buna da yemek verelim. Evet, hadi buna da verelim. Dur.
Bunu da
Bekle.
bak bir tane daha. Hav hav.
Hav hav yemek ye. İşte o da yiyor. Gördün mü Ayaz?
İçeride bak.
Afiyet olsun. Süper. Hadi gel gidelim. O yemeğini yesin, biz gidelim.
Bak bir tane.
Şimdi köpek arkadaşları gelecek. Onlar da yiyecek o yemekten. Bak orada da var, orada da var. Her yerde var. Yaşasın. Biz bugün görevimizi yaptık. Sokaktaki hayvanlara yemekleri getirdik. Siz de evinizde toplayıp onları sokak hayvanlarıyla paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Ayaz görüşürüz. Bay bay ya.
Bye bye.
Aferin.